Öğle yemeği. Annem bunu görse herhalde kalp krizinden şurada.
Bırak bırak yapma.
<laughs> Değil mi valla? Pakistan öncesi halimiz. Pakistan hazırlık. Abi getirin ne koyacaksak şimdi.
Ben bakmıyorum suratlarına ya. Yapacak bir şey yok yani.
Ver abi.
Tamam abi bitti.
Daha da var mı?
Yok abi bitti. Bir var, onu bir yere sıkıştırdık ya.
Burası Yeşil Manav, buyurun.
Ha evet buyurun, doğru diyorsun.
Yeşil Manav'a hoş geldiniz.
Pakistan malları bunlar. Domatesimiz, havucumuz.
Şöyle bir titretelim mi çantayı?
Ekmeğimiz. Oh.
İyi iyi, güzel güzel. Sıkıntı yok. Yan çanta alabilirdik ya.
Yok be bak Pakistan'ı görsen bak. Hani sen diyorsun ya biraz önce götüme girme diye. Götünde 10 kişi olacak abi.
Tamam.
Yani ciddi birbirimizi kaybedeceğiz.
Şimdi Aliyelerle birlikte Pakistan sınırına yok. Ne Mujan neydi gittiğimiz yeri ben unuttum yine.
Ama olan ben de unuttum. Girelim ya şu Pakistan'a.
Nerede?
Ha Mircave, Mircave.
Ha, Mirza ve olacak.
Yazdı Mircave. Ya, hafiften bir gerginlik var üzerimde Pakistan'a gireceğiz diye yani. Hani.
Ne açıdan?
Ne bileyim böyle bir huysuzluk var yani hani. Bir öngörü olarak söylemiyorum. Yani İran falan çok böyle şeydi. Sevimliydi.
E tabi. O kadar tatlı olmayacak yani.
Evet yani şimdi Afganistan tecrübem var ya böyle çok kısa da olsa.
Haha.
Yani sevimsiz yani. O Pakistan, Afganistan sınırı da sevimsiz. Yani coğrafya olarak güzel ama bakalım.
Sen biraz önüme geçsene.
Geçeyim. Daha iyi. Sen şu çantayı kontrol et benim ya. Evet. İyi yaptın.
Kırmadım.
Aynen iyi yaptın.
Bakalım Pakistan tarafına geçtik şimdi. Burada işlemler umarım kısa sürer. İran tarafı inanılmaz kısa sürdü. Çok yardımcı oldular. Şimdi Pakistan'a bakalım bir de.
Evet, neredeyiz? Herkes söylesin.
İran-Pakistan sınırındayız.
Orada neredeyiz?
Tarih saat.
Mircaveh sınır kapısındayız ama Pakistan'a geçemedik. 15.45'te Pakistan sınır kapılarını kapattığı için ara bölgede mülteci gibi mahsur kaldık ve bütün günde Carlo ile birlikteyiz. Carlo is from Italy. He is doing round the world tour with his TN Tenere 660, isn't it?
Yeah.
So and how long you gonna travel?
Probably I will. Ah, hi, Carlo from Florence, 21 years old. I will travel probably 3 or 4 years. I don't know. I don't know. I don't know.
Nice.
So he's a nice traveler. Okay, and Aliye. Hey Aliye.
Aliye.
Sanırım burada kalan ilk ve tek kadın benim.
Bu kamyon otelinde.
O yüzden 4 erkek koruyoruz Aliye'yi kaldığımız yerde.
Bir tuvalete gidiyoruz hep beraber koloni halinde çünkü kadınlar için tuvalet yok.
Evet, böyle eğlenceli bir gün geçiriyoruz. Sabah da 5.30'da kalkmayı planlıyoruz. İşte motorları yükleyip sınıra dayanacağız.
Evet.
Açın kapıyı.
Açın kapıyı.
Open the door, take us to Pakistan. This is what we gonna say. So, eğleniyoruz ya, bunlar hep yolun işte hani getirileri. Güzel şeyler, güzel anı olacak geriye dönünce. Zorluk falan çektiğimiz yok işte. Suyumuz var, yemeğimiz var, yatağımız var. Daha ne ister ki insan?
Suyumuz var. Hemen şeklimizi yapalım.
Erkin'in matarası var.
Tabii canım ya.
Erkin'in matarası.
Rus matarası.
Erkin'in
Evet.
This is water?
Ha, water.
Yeah.
<laughs> Keşke öyle bir içiyorum ki.
<laughs> Not wine. Unfortunately not wine.
Biraz
vodka water.
Valla gittikçe kalabalıklaşıyoruz işte. 2 kişi başladık. Ben yolda azalırız, can bırakır döner derken <laughs> teke düşerim derken 5 olduk.
Aynen.
Ben dönsem döner diyordum ama.
Ben dönmem, niye geleyim?
<laughs>
Carlo başta I'm gonna speak Turkish, sorry for that.
Yeah.
Carlo sınır kapısı kapatınca bize otelde kalın dediler. Carlo geldi, otelle konuştu, oda yok demişler. Biz tekrar İran kapısına gittik çünkü İran kapısında Türkmen bir İranlı vardı.
Carlo'ya
Polis midir artık, asker midir? O bize yardımcı oldu. Türkçe de biliyordu.
O bir adam gönderdi. O adam da burada başka bir Türk değil de hani Türk ama Türkiye'li değil.
Azeri Türk'ü diyelim, evet. Hı hı.
Adam otelin artık işletmecisiyle konuştu. Çok komik bir rakama. Gece kişi başı 3 dolara bir oda verdiler bize.
Evet.
Biz de 4-5 kişi 5 kişi ama daha da ilginci şu kadar eşyanın 4 tane motordan çıkması bence.
Mezbelelik.
Bunlar arabaya sığmaz.
Göster çocuğum. Döndür.
Bunlar bir arabaya cidden sığmaz. Şaka değil. Bu kadar eşya bir arabaya çok zor sığar. Yani arka koltuklar falan dolar yani. Ha, o Türk sayesinde burada Türk asıllı, yani Türkiye değil, ırk anlamında Türk olan insanlardan yol boyunca çok fayda gördüm ben en azından. Siz de eminim ki öyledir.
Tabii tabii.
Burada kalmamızı da onlar vesile oldu. Yoksa hakikaten dışarıda sabahlayacaktık yani, yapacağımız bir şey yoktu.
Evet. Tabii. İki sınır kapısı da kapandı. Gerçekten arada kaldık.
Biz gördük yani kilitlediğin herifin Erkin'le.
Evet, gerçi gözümün önünde orası kilitlendi, burası arada kaldık.
Biz hatta odada ofisten hani çıkardı kilitledi.
Evet. Evet. Bekleyin bir bekleyin dedi. Sınır kapısını kapattı adam yani. Hani dedik kaldık.
Evet. Sonra işte bu Türkler sağ olsun hatta şey dediler, bir ihtiyacınız olursa bizi bulun. Biz dedik bizde şey tömen yok. Adamlar tutturdu tömen verin diye. Doları Türkiye verdik. Türk ben hallederim dedi. Paranız yoksa bu da sizde kalıyor. Böyle de bir o Türklüğün misafirperver veya yolda kalanın halinden anlama durumu çok mutlu kal.
Evet. Evet. Evet.
Allah razı olsun hepsinden. Hakikaten kaza bela vermesin. Nereye yük mal götürüyorlarsa da sağ salim umarım giderler gelirler. Çok iyiliklerini gördük yani.
Tırcıların hepsi öyle zaten abi.
Evet abi, tırcılar aynen öyle abi.
Tırcılar motor dostu gerçekten ya.
Ben de daha önceki seyahatlerimde de tırcılardan hiçbir zaman kötülük görmedim.
Hı hı.
Çok yardımcı oldular. Yemeklerini paylaştılar, sohbetlerini paylaştılar, odalarını paylaştılar. Yani rock rock.
Klima kapanınca o da kokmaya başladı yalnız.
Geliyor koku. Biz yavaştan klimayı açalım ve yatalım bence.
Yoksa okey.
<laughs> Bayılacağız hepimiz burada.
Hadi
Hadi bakalım.
Goodbye Türkiye.
güle güle.
Burası akşam kaldığımız sınırdaki otel. Sol tarafta hemen sınır zaten. Saat 7. Erkenden kalktık, motorları sınırdaki kapıya diziyoruz şimdi. Umarım ilk biz geçeceğiz. Herhalde geçeriz sınırı ya. Bir sıkıntı olmaz.
Sınırda son işlemler, hatta bizim işlemler bitti, arkadaşlarınkini bekliyoruz. Dün akşam bir heyecan yaşadık, sınırı geçemedik, sınırın ortasında kaldık ama çok uzun işlenmiş ya, 3 saat oldu ve hiç sıra yok bizden başka, İnanılmaz yardım ediyorlar.
Kaldık hakikaten ya. Yani Pakistan sınırı 4'te kapanıyor. Sizin buraya 12'de, en geç 12'de gelmeniz lazım.
Hatta bu sıcakta hiç gelmemeniz lazım bence. Yanıyoruz.
O zaman hadi motorları binip yolumuza gidelim.
Hadi çıkalım yola artık. Evet. Bu arada asker eskortuyla yol alacağız birkaç gün boyunca.
Evet.
Bakalım.
Heyecan bizimle.
2 saat herhalde bu öndeki askerleri bekledik bizi eskort etmesi için ve nihayet yoldayız. Bugün gideceğimiz şehir 300 kilometre uzaklıkta sadece. Bizim önceki arkadaşlar yolların bozuk olduğunu söylemişlerdi ama gayet bence yolları yapmışlar değil mi Can herhalde?
Aynen, kaymak gibi yol var vallahi.
Valla bassan 150 gidersin yani ama basamıyoruz. Çünkü 5 motoruz. Diğerle uymamız gerekiyor. Eskort da bizim kafada aslında. O da 120 gidiyordu.
<laughs> Aynen.
Baktık konvoy yetişemiyor. Yavaşladık. Trafik soldan akıyor. Onu sürekli böyle kendime şey yapıyorum. Gerçi önde arabayla gittiğimiz için problem değil de sollama sağlama yaparken şehir içine girersek eğer varsa şehir içi diye bir yer Pakistan'da.
E tabi şeyde gireceğiz işte Lahor'da.
Olacak.
Ya ben bir tane daha matara alabilirmişim ya. Gerçekten çok sıcak. Çok su kaybediyoruz ve bu su bize yetmeyecek yani, yanımızdaki su.
Evet. Evet. Yani şey olsa hızlı gidebiliyorsak şehre problem değil ama yavaş gittiğimiz için çok daha fazla güneşiyoruz, çok daha susuyoruz. Gideceğimiz yere geç varıyoruz. O sıkıntı. Kaç kilometre yol kaldı? 150 falan mı?
165.
Hiçbir şey gelmemişiz da koyayım ya. Hırsınsın gide gide. Zaten topu topu 300 kilometreydi. 130 kilometre mi girebilmişiz?
300 bile değildi ya.
Evet ya, neden bu kadar az oldu ya? Moral bozuldu vallahi şimdi. Hah.
Ne olmuş?
Araba değişiyor abi.
Ha.
Yolda bekleme diyor da araba bilmiyorum geliyor mu?
Geldik şehre.
Vallahi nihayet geldik ya. Hayatımın en sıcak yolculuğu oldu.
Daha sıcağı olmamıştır herhalde.
Ya aslında olmuştu. Türkmenistan, Özbekistan'da da 50 dereceydi. Ama orada yanımızda hem soğuk su vardı. Bir de hızlı gidiyorduk abi. Bir de pasaport kontrolünden dolayı çok durduk.
Kaç kere? 6 kere falan durduk.
Trafik soldan. Mesela bu araba geliyor, bekleyelim can geçmesini. Bekle bekle. Hiç belli olmaz. Ezer geçer bizi bunlar. Benzin istasyonları da müthiş. Önde de yolda tanıştığımız İtalyan var. Onun önünde de Özsam Onun önünde asker.
Ve yine duruyoruz.
Ya durma lan, şehre geldik. Durma artık ya.
Hiç kadın görmedim.
Evet abi. Geldik lan. Vallahi bir ara ümitsizdim ya. Bitmez dedim bu yol yani bir ara. Araba geliyor, dikkat et abi. Biz geçmeyelim. Bu geçsin. Geç abi, geç geç geç. Geç dayı. Buranın da kaşarlı kavurması ünlüymüş.
Bak köpek. Köpecik.
Köpeğin içi gitmiş ya.
Oo, kapalı mapalı.
Her zaman sen mi olacaksın yanımda?
Okey. Selamünaleyküm.
Dalbandin'de kaldığımız otel odası. Can, Türkiye'deki şeylerden nereye? Dur aç aç bir tane video çekeyim de öyle bitirelim. Odanın her şeyi ters. Yatağın yönü, girişi, tuvaletin yönü.
Tuvaletin yönü.
Her şey ters. Tek güzel olan tarafı çok güzel balkon yapmışlar. Ama da tabii güvenlik zafiyeti. Aa, polis arabası vardı gitti lan. Ha, karşıdaymış. Tur atıyor ha. Karşıda da bir tane polis arabası var. Devreye atıyor bizim için. Şu sağda askerler. Direkt potansiyel hedefiz ya. Açık hedefiz.
İşte nerede kalıyoruz? Burada kalıyoruz. Uyku tulumumuzu seriyoruz.
Biraz aşağı bak.
Çarşaflar bok gibi. Yastığa tişörtümüzü seriyoruz. Odanın toplanmış hali. Her akşam yaptığımız şey, bütün çekim ekipmanlarını toparlıyoruz. Bilgisayara aktarıyoruz. Sonra şarj ediyoruz. Her şey burada.
Sonra da yatarız.
Sonra da yatıyoruz. Sabah 5'te kalkmamız lazım. Altta polis gelecek. Polis eskortuyla beraber. Polis eskortuyla beraber bakalım. Quetta inşallah.
Quetta güzel olacak ya.
Evet, bence de güzel olacak zaten.
Dalbandin'deki otelimizden çıkıyoruz.
Bugün erken çıkabiliyoruz yola. Sabah 7. Umarım çok sıcağa kalmadan çıkalım. Sağ olun.
Hepimiz çıkarsak yalnız Levis gider.
Heh. Tamam.
Onu bekle demek lazım.
Tamam. Açtı kapıyı, adam bekliyor. Önümüzdeki de bir polis eskortu. Bize eşlik ediyor. Yol boyunca hep önden gidiyor. Benzin alacağız, unutmayalım. İtalyan da geldi. Aynadan bakıyorum. 5 motoruz. <clears throat>
Leviler de geldi.
Evet. Sabah 7'de çıkıyor olmak süper oldu ya. İlk defa serin süreceğiz. Dün 50 dereceydi hakikaten ya. Olacak iş değil. O bu şapkalardan da olsak fena olur aslında.
Fotoğraf çekti ya abi.
Abiler güzel oldu. O. Tabii trafik soldan.
Serinliğe inanamıyorum.
Evet, gerçekten sabah 7'nin serinliği ne güzelmiş ya.
Pakistan'da bile hava serin olabiliyormuş.
Evet. 6000 kilometre oldu mu yola çıkalım?
Oldu galiba, evet.
Güzel. Sabah çok komik ya. Köpekler eşek kovalıyordu bir tane.
Eşek.
Eşek abi, sokakta eşek vardı. Sokak köpekleri nasıl kovalıyor bir görsen eşeği. Eşek de kaçamıyor, yoruldu.
Şu an Dalbandin'den çıkıyoruz galiba.
Evet. Şehir bitti. Buralar hep benzinci. Herhalde benzin alacağız buradan.
Tanıdığına getirdi herhalde.
Evet, komisyoncuya getirdi.
Selamun aleyküm.
Adamsın.
Petrol. How much? Ne kadar? Fullüyor muyuz? Ha? Erkin? Fullüyor muyuz? Full. Kaç litre alır? 13 falan alır. 10 alır mı? 10, 10. 10 litre. Abi o öyle çok zor ya. Ha? Evet de şunu çıkarsaydın keşke. Ya depoyu da görmüyorsun ya. Tülbent filter. Yeah. Thank you. Ne vereceğiz abime?
Zaten tın tın gidiyorduk. Sürekli 40-50 kilometrede bir mola veriyorduk. Akşam ancak vardık diyorduk. Şimdi iyice sıçtık yani. Asker eskortuyla yol alıyoruz. Pakistan çöl zaten. Hiçbir bok yok. Şehirler arası tamamen çöl. Çok nadir de olsa bakkal ve bidonlarda benzin satılan yerler var. Bir de askerler var sadece. Polis kontrolleri var.
Yani amına
Abi yukarısı falan da baksana şuraya.
Ne abi?
It's leak.
Baksana şuraya da bak.
Slick tire.
Oo.
Zaten tutmuş mu? Adam hakikaten yarışmış ya.
Kilometre. Kilometre.
MotoGP.
No, no.
Pakistan Gadi Squad.
No, I'm not professional in that.
You can, you see.
Yeah, I want picture.
Gidiyormuş gibi çek pampa.
Evet, şu anda Quetta'ya 130 kilometre kala eskortumuzun sol arka tekeri patlamadı. Sol arka tekeri böyle bir başka bir hale, başka bir faza geçti. Buna biz başka bir faz diyoruz. Erkin siz ne bu faza ne diyorsunuz?
Valla ben hep kendi tekerim patlar diye bekliyordum. Hiç aklıma gelmezdi.
Hiç aklına gelmedi.
Askerlerin lastiği patlayacak.
Eskortlarımız da bunlar. Oba! Easy. Easy. We can delete it.
Man is no. Gadi.
We can delete it. No, yeah, no yeah problem.
Bakalım.
Gelmiş.
İşte yeni araç geldi bakalım. Zaten orospu olduk. Bu 10. aracımız falan yani. Yarım saatte bir araç değiştiriyoruz.
Military?
Öyle.
O zaman yeni aracı gösterelim bence.
Evet.
Siz gösterin. Benim elime vuruyorlar.
Stepney.
Good. Zor biter bu yolculuk valla.
Ah, changing. Change.
Evet.
O babanı ya.
Herif hepimizi birden alıp gelecek şöyle ya.
Geliyor.
Bir tane daha geliyor. Bak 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 geliyor.
Geliyor. Lay lay lay.
Lay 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 lay. <laughs> Kafayı yedik biz de.
Oo!
Çok iyi.
Bu otobüsler bizim için kalktı Quetta'dan ama kaçırdılar bizi.
Yedek araba geldi.
E sana niye vurmuyorlar?
Ben sevimli adamım çünkü. Bak. Valla ne yaptılar bilmiyorum. Nasıl gidiyoruz?
Abi bizi bunlar götürecek.
Öyle mi? Ha, hadi go go diyorlar hadi. Bir şekilde yola devam. Hadi bakalım.
Polis sirenleri falan çalıştırdı şu. Ay topiklere bak, kuzulara bak. Koyun olmuş gerçi artık bunlar. Tiplere bak.